Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte hmm, ne oynuyorduk ya? Sonoyuncu oynuyorduk bence. Hmm. Sonuncu da kasacağız. Yani sırlama kasmayacağım. Öyle. dört muteli olmasam şey yapacağım. Hmm, Noob gibi oynayacağım. Ondan sonra ee, böyle maçı taşıyacağım. Bakayım komşuma. Turkuaz mor olması lazım. Ezberlemişim bildiğin. Arkadaşlar iyi mi merak ediyorsanız yedi. Azıcık fazla gibi oğlum. İki tam bana göre. Mor pro ya. Baktığım gibi ezberledim yani. Hmm, pro pro. İlk defa bu kadar güzel yükseldim. Speed'i unuttum ya. Abi de bu videonun editleri var. Allah. Nazar değdirmeyeyim artık şu bilgisayarıma. dört yüz yetmiş dört. Mouse'umu çok değişik hareket ettirdiğim için aslında noob'um. Bakın şöyle kullanıyorum. Bakın böyle. Şöyle. Bir de ben sarı renkte kullanıyorum. Sarı rengi alayım. Abi çok hızlı benim mouse ya. Neden böyle? Sıkıntı ama. Kill aldığımı görüyorum. Kırıyorum. Böyle tutuyorum. <laughs> Ya bardak vardı. Şunu şuraya mı koysam? Her öldüğümde F P S yükseltme. Hmm, o T B'de olur abi. O zaman bu turdan sonra challenge'lar başlıyor. Benim challenge videom var mı ya? Pembe eledim mi? Mor. Elediyse yani kanalı vereceğim ona. <laughs> E neler ki? Pembe abi yırdım abi.
Ne? Ee, Allah kurtarsın kardeşim. Bak pembeyi elerse bu adama hile derim. What the hell? Her türlü ölecek. Eyvallah. Saldığı için. Tanıdı mı yoksa? Oğlum neden salmadı o zaman şimdi salıyor? Tanıdıysa yorumlara yazsın. Pembe ben seni yiyeceğim oğlum. Çapraz akar. Akmadı. Gel bakalım pembe. Dönmedi mouse. Ya abi ya mousepad'im büyük ama şöyle yapalım. Sensin. Tam uygun mu bilmiyorum yani. Kaçacağım ben. Ben bu kadar proları nasıl öldüreyim oğlum? Ben sporcu muyum? <laughs> Ama maçı çevirirken iyi. Valorant videosu istiyorsanız bu videoya e, sekiz like. Yani bilgisayara çok güzel ayarlar yapacağım, öyle çekeceğim. Bir F P S'e çekecek değilim ya. Yani on iki yirmi sekiz falan. Biraz. Abi video olmasaydım kesin söylemiştim. Yemin ederim söylemiştim. <laughs> Elim kanalım vereceğim. Hesabımın şifresi arada yazacak arkadaşlar. Çok kötü bir challenge. Maksimum elli mi? Bak elliyi geçiyor. altmış. Maksimum otuz beş. Her kill aldığımda beş arttırıyorum. Bunu Valorant'ta hayatta çekemem. Direkt hata veremedim yeter. Hadi, hadi adam gelsin. Alsaydı alsaydı yazdım. Adam açılmamış.
Ya M C Donut. Orasını engellerim yani arkadaşlar, onu görmeyin. Önemli. Ayşegül. Aygül. otuz beş F P S azıcık fazla değil mi? Ayol. otuz altı gördüm. Evre öldüğümde F P S düşüremem ha, benim bilgisayar patlar. Ne oldu? Ne oldu lan? Arttır F P S. Arkadaşlar bu da var. Ee, iki sağ sol. İki sağ sol. Arkadaşlar bir saniye bekle yazdı. Bizde bekleme yok. Şimdi otuz beş, evet, kırk beş yaptık. Arkadaşlar kırk beş F P S yaptım. Ha, bizde bekleme yok ya. Ay. Havalara girdik. elli yapalım F P S'imizi. Arkadaşlar arkadan gelen sesi için makrosunu ayarladı. Ayşegül'ümüz. Aygül. Aygül abla. Makroyu ayarladı. Makromuz ayarlanmıştır. Ya bu keşke bende de makro olsa ya. Bunun kadar güzel böyle taş gibi makro. Bende neden böyle güzel makro yok ya? Ayşegül. Lan makro makroyu yanlışlıkla kapattı galiba. Bazı makrolar alt tuşuyla açıp kapanıyor. Yanlışlıkla Ayşegül makronu seni. Ya. Mute'lu olmasam kayıttayım. Sonoyuncuya göndeririz arkadaşlar. Zaten Y T T K başvurusu yaparken onunla gönderirim. Ben yanlışlıkla craft listeye yapmışım. Dediler ki kaç aydır ve gündür video çekmediğin için sana hiçbir takı veremeyiz dediler. Ben de Craft Rise'da video çekmemeye karar verdim. Sonoyuncuya başvuru yaparsam belki bana yani disguise yetkisi verebilirler. Disguise yetkisi ile adamları trolleriz. Çete falan sağ yazarız, adamlar benim disguise olduğumu anlayınca beni YouTuber derler ve yani bayağı iyi videolar düşünüyorum.
Ya makroyu hemen kapatıyor adam ya. Kız, kız mıdır adam mıdır? Yok da pingi var. Lag client kullanıyor galiba. Aa, biz hiç uyumadık. Abi diğer maç yeniden başlarız. Abi ben yirmi beş F P S oynayamayacağım için çıkıyorum bununla. Makro gelmiyorsa yeter ya. Gir abi. Abi hadi pro. Tamam. Şimdi oha, bunun kadar rahat bir şey yok. İnşallah bana en prosu gelir de yani yaparız. Tamam, ben şimdi kırktan başlıyorum. Bir engellerim. Yani. Sen kaç gün kulak çalıştın? kırk beş oldu. Game kırk beş mi? Evet kırk beş. Abi. Oh. Abi elli beş. Biz ne yapıyoruz? Abi bizim ben ne yapıyorum? Ya abi. Gitmesene. Aynen baba prosun. Oğlum benim üç kilim var lan. Abi ben e-sporcuyum ki. O da Ayşegül'ü yenemiyor ki. Oğlum Madriyo Ayşegül'den Ayşegül'den daha noob. Madriyo daha pro. Hemen hilemizi açtık. Ya abicim senin lagını yiyeyim. Arkadaşlar otuz dört M S'im var. Lag client'inden bayacak. Adamları bu videoyu full izletirim. Sonoyuncu bronz yine. Hani bu kadar noob'lar geliyor ya. Çok sinirlendirmiş bu artık. on bir dakika ne ara oldu lan? Bilgisayar içeri daha fazla oldu arkadaşlar. Videodayım. Oğlum ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
Ya eğimim gitti arkadaşlar orada ya. Kusura bakmayın. Ya eğimim. Ya abicim sen. Senin base'de durman gerekiyor ya. Sen noob'sun, senin base'de durman gerekiyor ya kardeşim. Orada kayıtta Mattu'yu burada öldürebiliyorum. Vur abicim. İkiniz desiniz. Ben tekim. Tek yüz F P S oldu da. Benim şimdi sorunum yüz F P S iki yüz F P S değil. Bu F P S oyun oynanır mı? Vallahi arkadaşlar. Bilgisayarınız otuz F P S. Oha. yirmi F P S bile alsa oynarsın. Abarttım. Atma. Oh G G. Vallahi arkadaşlar. elli F P S alın oynarsınız. Egemen. Sen beni öldüremiyorsun ki oğlum. Oğlum ben bir vs iki yapıyorum. Madikiyo'la. Madikiyo çok pro zaten. Yani abi. Ne? What the hell? Abi korktular ya. üç dakika video olmuş. Bir solo atarız. on altı. Bir kişi daha gelsin. Bence. Hem bu adamla olmaz. <clears throat> Ama bu adamla hayatta olmaz. Wells. Aa, ben bunu tanıyorum. Abi ya P K bak. O... Bak Godbridge seni etkileyim. Wells abi. Kim atlıyor çok noob değil mi abi? Sen de noob'a benziyorsun abi. İki sağ sol çakacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben hiç e, gaz yemedim ya bu maç. Yedim galiba. Abicim sen ya tek blok koyarak yenersin. Ya abicim tek işim bloksa yandın oğlum sen. Senin tek işin blok mu kardeşim? Arkadaşlar bu kızanın tek... Ya onu da mı yapamadım? Valla rezil oluyorum lan bu noobluktan. What the? Abi F P S elli yapayım.
Ne? What the? Kan arkadaşlar. Lag Clan internetini öyle bir düşürdü ki. Arkada üç yüz tane uygulama açtı. Lag olsun diye. At abisini yensin diye. Arkadaşlar full lagla yeniyor, haberiniz olsun. Lagla. Ya o abicim lagını yiyeyim senin. Ve gap yersin. What the hell? Ya normal tıklayacağım ben bu adama ya. Yoksa adamı öldüremiyorsun. Lagını kapatayım ben senin. Ya bak ben salacağım ama. Lobby. Abi vallahi laglı gelmesin ya. Acil gireceğim. Bu son tur olur yani. Bunun bir de editlemesi. Oh, oh, yandım ben. Bunun bir de editlemesi var. Konumuzdan şaşmıyoruz yani. F P S oynuyoruz. Bakın bunu mesela. O kılıcı nasıl attı? O kılıcı nasıl attı? Ya bu da mı onun yan hesabı ya? Lagır ya. İnternetimi kapatacağım. Yani arkadaşlar yakında internetimi kapatacağım. Sınırsız lagım olsun. Uçayım, kaçayım. Pingim bin olsun. Ya abicim ben gap bile yemiyorum yani. Edit yapmayacağım bu videoya. İşin gücün hile. Bunu yapamazdım. Ben de gap yersem seni yenerim kardeşim. O zaman ben de gap yiyeyim, ben de seni yeneyim abi. Yani konumuzdan şaşmamak için hmm. Hmm. Ocak pancarı. Nerede videoyu bitirelim? Şurada. Ya ben işte bunu kullanamıyorum. Göğe iki gelecek ama sonra bak ben de şöyle yaparım. Hayır, hayır.
O zaman kesin ya bence. Bence bitti. Diyenleri yiyorum. Bir tur gireceğiz. <laughs> Es Brahma. İşim tek elle oynamak. N B Challenge. Abi ben elle nasıl kill alayım ya? Allah'ınız. Adam elle öldüreceğim yakın. Ama abi o da benim şeyim uyuyor, adamsın. Es Brahma. Arkadaşlar mousepad'e sığmadı. O zaman yeni bir challenge da size gelsin. Daha rahat lan. Ama sanki bayağı yaptım. Makro diyenlerin sokuyorum.